Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bir K Crow yapacağım arkadaşlar. Geçen videoda sen de yapmıştım biliyorsunuz. Size sormuştum arkadaşlar. Siz de bana Crow yapmamı söylediniz. üç kişi yorumlara Crow yazmış. O yüzden arkadaşlar bu videomuzda Crow bir K yapacağım. Şöyle hazırsanız o zaman ilk elimize başlayalım. Zaten eğer iki el üst üste kazanırsak Crow'umuz bir K oluyor. Şöyle hemen Ee, hemen bakalım. Harita da ya kötü arkadaşlar ya vallahi. Yapmaya çalışacağım. Ben hiç sevmiyorum bu haritayı ya. Fantastik uçuşlanma adı tam bilmiyorum zaten. Bir, arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu da bir saat geç açacağım. Yani yetiştiremedim çünkü işlerim vardı. Şöyle hemen şu Maisie'ye vuralım. Eyvah. Maisie bize sıkıntı çıkaracak. Alper'ın arkadaşlar ulti kasabilirim aslında ama. Şöyle biliyorsunuz arkadaşlar on günde on video atacağım. Size söz vermiştim. Bu da dördüncü videom arkadaşlar ama bir saat geç atacağım. Kusura bakmayın. Ya bir dahaki videoyu da bir saat erken atarım. Yani öyle ödeşiriz yani. Bir saatten bir şey olmaz. Ee, buna takım olmuş. Tamam, hayır, hayır. Şöyle atladım. Of, çok iyi. Hayır, gelme benimle. Tamam. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar bu ölmek istiyor herhalde. Abi sekiz kişi kaldı. İnşallah arkadaşlar ilk dörde girerim de. Vallahi Crow, Crow'da bir tık zorlandım açıkçası. Ya iyi karakter ama böyle yedi yüz sekiz yüzden sonra artık biraz daha zorlaşıyor arkadaşlar kasması, o yüzden. Şöyle biraz bekleyeceğim burada. Hala sekiz kişi var, inanılmaz ya. Abi kimse ölmüyor ya. Şurada şurada yüzde yüz birileri var. Şurada var mı? Yok, burada da yok. O değil arkadaşlar, kimse ölmüyor. Gerçekten Frank'le Meg takım olduydu. Zaten Meg öldü, Frank kaldı. Hayır hayır hayır, hayır olmaz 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 olmaz. Olmaz işte, olmaz. Kanka gel ben senden biraz bir şeyler kasayım. Kanka gel ben senden bir şey kasayım, gel. Ay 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 arkadaşlar öldüm ya. Ya böyle olmaz ya. Of. Arkadaşlar o zaman iki dakika videoyu durdurayım, ben biraz kasıp geleyim arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar devam edelim. Şu an dokuz yüz doksan yediye kadar getirdim arkadaşlar. Eğer dördüncü olursam lanet karakter artık bitecek ya. Vallahi arkadaşlar bir saattir uğraşıyorum ya. Arkadaşlar eksi yedim işte.
Yani eksi yedim, artı aldım. Vallahi arkadaşlar kasamadım bir türlü ama şimdi sonunda dokuz yüz doksan yediye kadar getirdim. İlk dörde girersek arkadaşlar bu iş burada biter ve vallahi rahatlayacağım. Crow bir daha oynamak istemiyorum yani o derece arkadaşlar. Şurada mısın lan? Ee, evet bu gelmezse olmazdı. Kitleri var ya arkadaşlar, bir kitler arkadaşlar beni hiç rahat bırakmadı. Mesela şöyle bir bekleyeyim, kitler bir gitsin. Şimdi şuraya geldim ama burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Bakayım. Ya adam falan var mı? Ölecek miyiz? Kalacak mıyız? Belli değil ya. Şuradan ben bir çıkayım bence. Şuraya geçeyim. O, tamam orada kutuyu niye almadılar? Ay Allah kahretmesin arkadaşlar, o bizi var ya haşlar. Vallahi hayır. Hayır. Abi öleceğim. Teaming kabul et, teaming kabul et, teaming kabul et. Vallahi öldü lan. Ya arkadaşlar yemin ediyorum var ya böyle bir kaçış yok ya abi. Yani sonunda mı desem yani. Vallahi arkadaşlar şöyle bir yer bir daha ben bir yıl yok bir yıl abartı oldu da bir altı yedi ay Crow görmek istemiyorum yani gerçekten kasana kadar arkadaşlar yani size bir şey söyleyeyim mi? Yani öldüm öldüm dirildim arkadaşlar, sürekli eksi yedim. Savaş günlüğünden biraz göstereyim şöyle hafif. Bakın. Yenilgi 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 yenilgi. Yani vallahi arkadaşlar sonunda kastım. Abi şöyle hemen sayalım arkadaşlar kaç tane karakterimiz olmuş. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane karakterimiz bir arkadaşlar. Son e, Grom, Grom kalmış, bir de Penny kalmış arkadaşlar. Onları da yorumlara yazın yapmamı istiyorsanız. E, ya Grom ya Penny arkadaşlar. Şöyle o zaman e, son bir kez kulübü göstereyim. Nefse Kurt arkadaşlar, gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.